Aile reçeteleriniz arasından bizim için seçtiğiniz bu tarif hangi bölgeye ait? Bizim için hikayesini, hatıralarınızı ve nasıl yapıldığını anlatır mısınız?
E, bu reçeteyi seçme sebeplerimden biri aslında bu kültürün e, mutfağını en iyi yansıtan e, örneklerden bir tanesi olması. E, et çok tüketilir e, Çerkez mutfağında. Tahıl da çok tüketilir, yani hamur işi de çok vardır. Bu tarifse ikisinin birleşimi. E, o yüzden iyi ifade ettiğini, iyi anlattığını düşünüyorum. Fıccını herkes e, farklı şekillerde yapabilir. Annemin tarifiyle bir başkasının tarifi arasında küçük farklar olabiliyor. Annem hamurun üzerine açtığı yuvarlağın altını boş bırakırdı. Bu bir püf noktası olarak bana öğrettiği bir şey. Onun dışında da hamurun ince açılması çok önemli. Tarifine gelince bir bardak, bir su bardağı su, iki su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz, maya, bunlar hep birlikte karıştırılıp aldığı kadar un ilave ediliyor. Bu tarife göre yaklaşık bir kilo civarı bir un ilave ediyoruz. Hamuru iyice yoğurduktan sonra, onun böyle pürüzsüz bir görüntüsü olduktan sonra dinlenmeye bırakıyoruz. Püf noktalarından bir tanesi de fıccın hamurunun çok fazla mayalandırılmaması. İçine maya konuluyor ama o bekleme süresi çok uzun olmuyor. İç malzemeleri de e, yarım kilo kıymaya e, birer tatlı kaşığı pul biberi, e, kırmızı toz biber, karabiber, tuz e, ve kimyon ilave ediliyor. E, bir avuç kadar da kıyılmış maydanoz, iki tane soğan. Soğanı doğrarken de mutlaka bıçakla doğruyoruz. Yani rendeleme olmuyor. Bu rendelendiği zaman suyu çıktığı için soğanın lezzetini etkileyen bir faktör. Onun dışında iki üç diş de sarımsak ilave ediliyor iç harcına. Bu iç harcı karıştırıldıktan sonra bir bardak civarı su konuyor. Bazıları su yerine domates kullanabiliyor tarifte. Hamuru iki parça halinde açıyoruz ve bir katını tepsiye yerleştirdikten sonra aynı eşit yerleştirmek üzere kıymayı hamurun her tarafına yayıyoruz.
Ondan sonra ikinci katı üzerine kapattıktan sonra kenarlarından açılmayacak şekilde kıvırarak kapatıyoruz. En son orta kısmında o yuvarlak deliği açıyoruz. Emel yenge kendi tarifinde ortasına bir parça tereyağı koyuyor. Mesela annem böyle yapmıyor. En son üzerine yumurta sürülüyor, çörek otu dökülüyor ve yaklaşık iki yüz derecelik ısınmış bir fırında yirmi beş otuz dakikada pişiyor.